Sen de kayacaksın.
Ben şu an çok eğleniyorum. Ne kadar fark
Hadi bir daha
Yemek istiyorum ya. Annem hatta geçen sene
Bu sene beşincisini düzenlediğimiz Kızak Şenliği kazasız belasız inşallah hayırlara vesile olur. Bu şenliğin amacı genelde karna tatiline denk getiriyoruz. Hem çocuklarımızın eğlenmesine hem de çocuklarımızı yetiştiren öğretmenlerin eğlenmesine bir vesile olsun istedik. 5 sene önce acaba olur mu diye başlamıştık. Ama sonradan katılımın çok yoğun olması sebebiyle devam ettirmeye başladık. 2 senedir yapamıyoruz pandemiden dolayı. Bu sene artık yapalım dedik. Gördüğünüz gibi sürekli gelen arkadaşlar var, kardeşlerimiz var. Bu akşama kadar devam edecek. Eğer imkan olursa önümüzdeki sene bu yaklaşık 600-700 metrelik pisti 1,5 kilometre uzatmak istiyoruz. Aşağı kadar devam ettirmek istiyoruz. Tabii tarih, belli bir tarih veremiyoruz çünkü karın ne zaman yağacağı, ne zaman fazla olacağını bilemiyoruz. Bu yüzden ekip olarak hazırız. Kar yağdı mı ertesi gün hemen bu festivali devreye koyuyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Bugüne kadar gelen misafirlerimizin sayısı 2000 civarında şu anda. Bu pisti uzattıktan sonra bunun 5000'e yaklaşacağını tahmin ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde daha uzun pist ve daha uzun bir ziyareti bekliyoruz.
Normalde 7 sene İnönü'nde oturdum. İlkokulda, ortaokulda. O zamanlarda da böyle ufak tefek biz kendi aramızda küçük arkadaşlarla kayıyorduk. Bu da tabii büyüyünce tekrar bizim için daha güzel bir anı oldu. İnşallah hatıralarımızda kalacak. Olur muyuz? Mutlaka çok güzel eğleniyoruz. Teşekkür ederiz.
Bağlayacaksanız çabuk gelin.
Biz çok eğleniyoruz kızımla, değil mi kızım? Evet. Harika. Gayet eğlenceli vallahi. Herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kızımla geldik, eğleniyoruz. Yani kimse kimseyi tanımıyor ama herkes birbirinden bağımsız gayet iyi eğleniyor yani. O yüzden yani bundan sonra her kış gelir miyiz kızım?
Ne güzel işte yani. Bu bölge içinde gayet güzel bir etkinlik olmuş yani.
Evet.
Bundan sonra her kış buradayız.
Yani inşallah.
Şu eldivenlerimi alsana.
Söyle.
Çok eğlenceli. Ama sağdan gelin diye uyarı yapıyorlar ama sağdan gelmiyorlar. Önümüze engel oluyorlar, çarpıyoruz, düşüyoruz. Evet, ilk defa kayıyorum. Çok iyi.
Çok iyi.
Çok eğlenceli.
Bu kadar.
Bak abi o bak bak gördün mü uçak geliyor, gel gel.